Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta Kırşehir'deki Geyikli Baba Lakun işletmesindeyiz. Binbaş anaç kapasiteye sahip işletmemizde inşaatlarımız devam ediyor. Ama ben bu hafta sizlere kuzular sütten ayrıldıktan sonra 2 aylık, 3 aylık, bazen 4 aylıkken birdenbire ölmelerinin sebebini anlatacağım. Hiçbir sebep yokken sürünüzün içerisindeki en güzel kuzular neden ölüyor? Ölmemesi için ne yapacağız? Bu hafta onlardan bahsedeceğim. Kuzular biliyorsunuz dünyaya geldiklerinde ilk olarak ya anne sütleriyle besleniyorlar ya da mama ile besleniyorlar. Daha sonra ilerleyen günlerde yavaş yavaş fenli yem vermeye başlıyoruz. Ya fabrika yem veriyoruz ya da kendi hazırladığımız kuzu yemlerimizi onlara işte bu şekilde görmüş olduğunuz otomatik yemliklerde yemlemeye başlıyoruz. Yaklaşık 20-30 günlük arası dönemde de karma aşıları vesaire yapıldıktan sonra da onlara ot da vermeye, kaba yem de vermeye başlıyoruz. Çeşitli kaba yemler kullanabiliyoruz. Bunları bir önceki videolarda defalarca anlattık nasıl vereceğimizi. Şimdi arkadaşlar bu hafta sizlere sütten kesildikten sonra yeme yatmaya başladığında sürünüzdeki en güzel kuzularda, en gösterişli kuzularda birdenbire rahatsızlanma, keyifsizlenme, ishal belirtisi yok, öksürük tıksırık yok ve 24 saat içerisinde ölüyorlar. Bunlar da bazen diş gıcırdatma olabiliyor, bazen siz farkına da varmayabiliyorsunuz. Peki bu kuzular güzel güzel gelişirken birden neden ölüyor? Nazara mı geliyor? İşte onu değineceğiz arkadaşlar. Şimdi kuzu yeme yüklenmeye başladığında midesindeki ve bağırsaklarındaki bakterilerin oranlarında da bir takım değişiklikler oluyor arkadaşlar. Eğer hayvanlarınıza fenli yemi paylamalı olarak veriyorsanız, yani günün belli saatleri verip belli saatleri vermemezlik yapıyorsanız o zaman kuzular birden acıktıkları için yeme hücum ederler. Yeme hücum ettikleri için de aşırı derecede yem tüketiminden dolayı mide bağırsak florasındaki istemediğimiz tehlikeli bakterilerin miktarını azdırabilirler arkadaşlar. İşte özellikle Clostridium etkenleri burada kuzuların hızlı bir şekilde ölmesine sebep olmaktadır. Bazen de kuzu başlangıç yemiyle başlayıp kuzu bitirme, kuzu büyütme yemine geçtiğinizde de bu tarz tablolar olabilir. Ama bazen hiçbir şey yapmadığınız halde sadece aynı yemle başlayıp aynı yemle devam ettiğiniz halde de ölümler olabilir. Arkadaşlar burada Clostridium perfringens tip D'den kaynaklanan pulpy kidney dediğimiz yumuşak süngerimsi böbrek hastalığı dediğimiz bir hastalık neticesinde kuzular aniden ölebilir.
Belirtileri arasında özellikle diş gıcırdatma çok yaygın gözlenir. Birden keyfi kaçar hayvanın, keyifsizleşir ve 24 saat içerisinde ölümler gözlenir. Bu hastalığın arkadaşlar maalesef ki tedavisi yok. O yüzden aşısını yapmamız lazım. Ama şimdi siz diyeceksiniz ki biz zaten kuzularımız bizim daha önceki videolarda, aşı videolarımızda, aşı takvimi videolarımızda anlattığımızda işte 21 günlük olunca karma aşılarınızı yapın, 3 ila 4 hafta sonra mutlaka karma aşı tekrarlarını yapın dediğimiz aşıları yapmış olabilirsiniz. Ama burada gözden kaçan bir nokta var. İşte bu hafta ona değinmek istiyorum. Piyasada satılan tüm karma aşıların içerisinde Clostridium etkenlerinin tamamı yoktur. Aşının 7'li, 8'li, 9'lu, 10'lu vesaireli bilmem neli olması her şeyin içinde var olduğu anlamına gelmez. Özellikle böyle bir rahatsızlık yaşadığınızda mutlaka veteriner hekiminize danışarak bu hastalıktan şüphelendiğinizi belirtebilirsiniz. Kullandığınız karma aşının içerisinde o üzerindeki etiket kısmını okuduğunuzda Clostridium perfringens tip D parantez içerisinde pulpy kidney hastalığına karşı koruyucu özelliği var mı? Buna mutlaka bakmanız lazım. Eğer buna karşı koruyucu değilse yapmış olduğunuz karma aşı kaçlı olduğunun hiçbir önemi yok. Bu hastalık işletmeye gelir, anlayamadığınız bir şekilde birkaç gün içerisinde seri ölümler başlar. Bazen 3-5 tane hayvan öldükten sonra kesilebilir, bazen de bu ölümler bir türlü önüne geçilmeyebilir. Burada yapılacak en önemli şey mutlaka veteriner hekiminizden hayvanlarınıza otopsi yapmasını isteyin ve bu hastalıkta böbreklerin çok ciddi öncelikle renk değişikliklerine maruz kaldığını göreceksiniz. Beyazlaşmayla başlıyor. İlerleyen safhada böbreğin dış çeperinde koyulaşma, siyahlaşmaya doğru gidiyor. Böbrek çok kolay parçalanır, yumuşak sünger gibi bir hale geliyor ilerleyen dönemde. O yüzden arkadaşlar özellikle kasaplık kuzu yetiştiren işletmelerde daha sık görülmekle beraber süt koyunu işletmelerinde de görülebilmekte. Bu sebepten ötürü kullandığınız karma aşılara mutlaka içeriğine veteriner hekiminizden sorarak rica edin. Biz tüm işletmelerimizde kuzularımızı aşılarken Clostridium perfringens tip D yani pulpy kidney var mı yok mu, hangi aşıyı kullanmalıyız buna göre karar veriyoruz. Bu aşı seçimi esnasında annelerde bu etkenin aşınızın içerisinde olmasına gerek yok arkadaşlar. Çünkü annelerde bu rahatsızlık görülmüyor diyebiliriz arkadaşlar.
O yüzden kuzular için kullandığımız aşılar, bazen koyunlar için aynı işletmede farklı aşılar kullanabiliyoruz. Tabii ki annelerin gebelik döneminde son bir ayında sürüye karma aşı yapılacaksa o noktada da kuzuda belli bir bağışıklık oluşabilmesi için annelere de pulpy kidney olan aşılardan yapabilirsiniz. Ama şunu unutmayın, biz 21 günlükken kuzularımızı aşılayıp bir sonraki tekrarını 30-40 gün aralığında tekrar yapıyoruz ya. İşte 21 günün üstüne 21 daha ekliyoruz. 42 günlükken aşılamanın tekrarını yapıyoruz ya. İşte bu sebepten dolayı ilk 21 günde, hatta ilk 40 günde anneden süt emdiği ilk 2 ay içerisinde kolay kolay görülmeyen bu hastalığa karşı annelere aşı yapmak çok da önemli olmayabilir. Çünkü bizim için önemli olan az önce de bahsettiğim 2 aydan sonraki süreçler, 2,5 ay, 3 ay, bu dönemler çok önemli. Tabii şimdi biz birden kuzularınız ölüyor dediğimizde bu kuzuların tamamında, ölen kuzuların tamamında bu hastalık var demek değil arkadaşlar. İshal enfeksiyonları olabilir, solunum sistemi, üst solunum sistemi, akciğer enfeksiyonu gibi solunum sistemi enfeksiyonlarınız olabilir. Çok daha farklı enfeksiyonlarınız olabilir ya da Clostridium'un farklı türleri de başınıza gelmiş olabilir arkadaşlar. Ben sadece bu hafta sizlere pulpy kidney'in ne kadar önemli olduğunu, buna dikkat etmediğiniz takdirde kuzularınızda ciddi kayıplar meydana gelebileceğini anlatmak istedim. Bugüne kadar bizimle irtibata geçen birçok işletmede anlamsız ve sebepsiz kuzu ölümlerinin olduğunu, en güzel, sürünün en büyük, en güçlü kuzularında özellikle görüldüğünü, hangi iğne ilacı yaparlarsa yapsınlar ölümlerin bir türlü önüne geçilemediğini söyleyen işletmelerde hemen otopsi yaptıktan sonra gerek görürsek numune alıp tahlil de yapıyoruz ama bazen gerek görmeden de direkt bu hastalığın teşhisini koyup tedaviye başladığımızda bu sorunun önüne geçiyoruz arkadaşlar. Evet, sağlıklı günleriniz olsun. Bu hafta Kırşehir'deki lakun işletmemizdeydik. Geyikli Baba'daydık. Muhteşem lakunlarımız var. Çok güzel sağımhanemiz var. Çok güzel bir binamız var. İlerleyen haftalarda başka bir çiftlikte danışmanlığını yaptığımız, birlikte hareket ettiğimiz başka bir çiftlikte yeni video ile tekrar bir araya gelmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.